Tamam mısın Erkan?
Ne haber lan Erkan? Bu sefer ne kadar dayanacaksın ha? Bak bak bak, pozlara bak, pozlara bak. Ne haber Levo?
İyilik. Ne kadar dayanacak?
5 dakika dayanır.
İyi iyi, hemen düşmesin de kıllanır millet.
Mayıslar tamam! Hadi başlayalım artık.
Ne oluyor lan?
Ne bileyim lan.
Anladın mı bir şey?
Ne oldu lan?
Ne oynuyorsun şerefsiz?
Lan bitirdiniz beni lan, bitirdiniz lan, bitirdiniz.
Ne oluyor lan içeride?
Ya ne bileyim ya, şerefsiz coştu birdenbire.
Bizi mi yiyorsun lan sen?
Yeminle abi ya.
Şşş. Bir iş çeviriyorsan var ya, bitiririm lan seni.
Vallahi yok ya, beni de bitirdi. Baksana kasa boşaldı. Fevzi'ye ben de yatırmıştım.
O zaman lan gerekeni yap. Yoksa biz yaparız.
Tamam abi.
Sen kal, hop.
Nasıl yenersin lan? Nasıl yenersin ha?
Nasıl yani abi? Parayı bana yatırmadınız mı?
Lan mı geçiyorsun?
Yok abi, ne geçmesi?
Abi yeni maç hazır.
Ne bekliyorsun lan? Yürü hadi. Ağzını lan senin yüzünden kaç para kaybettiğimi biliyor musun lan? Lan madem yeneceğim, bana söylesene.
Abi ben hesap etmedim ki. Mahalleden zaten gıcığım. Bir de orada öyle hava yapınca dövdüm ben de.
Kolay mı öyle?
Ne oldu lan? Yok bir şey. Parayı aldın mı? Aldı aldı. Bas hadi bas.
Birazdan gelecek.
Çakmadılar değil mi bir şey?
Çakmadılar.
İyi iyi. Niye çalıştırmadılar arabayı?
Benzin mi yakayım lan?
Bas la bas hadi bas.
Kaçma lan! Kaçma lan! Lan öldüreceğim seni lan! Öldüreceğim lan!
Ne oldu lan sana?
Burnumu kırdı şerefsiz. E bakıyorsun lan. Gözüm görmesin seni.
Süreyya'nın burnunu kırdım oğlum ya.
İyi yedin abi. Bravo sana ya. Ne yapacağız lan şimdi? Onlar senin peşine düşer oğlum.
Yarın gidiyorum ben zaten. Daha beni bulurlar.
Gideceğim mi lan gerçekten?
Gidiyorum tabii abi. Bitti ama mahallede durmam ben artık.
Ayşe.
Onu da götürüyorum.
Ha lan senin eleman orada.
He he çek çek. Dur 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 dur.
Saymaya gerek yok. Al şu parayı. Bir hafta ortalıktan kaybolacaksın, tamam mı?
Gittim bile Erkan.
Bas git hadi. Şahin'in bas.
Oğlum, bu adamlar var ya, gece seni evi basar. Ben harbiden söyleyeyim. Dikkatli ol. Hatta sen var ya, eve falan gitme bence.
Geç gideceğim zaten eve. Fazla da durmam. Sabaha karşı Ayşe evden gizlice çıkacak. Onu da alıp gideceğim buradan.
İyi.
İçelim mi la?
Yak ya, ben eve gideceğim.
Ey. Ulan şerefsiz, senin gibi adamım ben ta.
Silahları bırakın, silahları. Silahı bırak. Siz mi söylediniz lan? Ben ne söyleyeceğim oğlum? Bu söylemiş. Allah Allah. Sen mi söyledin?
Ne söyleyeceğim lan ben seni?
Oo Fevzi toparlanmışsın.
İyiyim biraz.
Kim bu arkadaşlar?
İstanbul'dan akrabalarım. İyi para var. Kumar istediler. Ben de buraya getirdim.
Ne oluyor lan?
Süreyya'ya haber verin.
Ha.
Silahları da bıraktık ya. Ben bunları yıkarım lan. Hı hı, tabii. Tamam. Yalnız sizi aramak zorundayım.
Beni de mi?
Seni de.
Hazır eğilmişken şuna da el at lan.
Gerekirse onu da yaparız.
Ha.
Bir şey yok işte ya.
Bu taraftan.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Hoş bulduk. Ya alt tarafı bir maç seyretmeye geldi. Şu gördüğümüz muameleye bak ya.
Önce bir tanışalım. Hani ilk gelenle sohbet ederiz falan. Yanlış anlamayın. Bugünlerde kimseye güven olmuyor da.
Vallahi biz kumar oynamayı seven insanlarız. Durmadan da Kıbrıs'a falan gideriz. Bu Fevzi de bizim uzaktan akraba çağırdı. Biz dedik gelelim, görelim.
Nerede oturuyorsunuz?
İstanbul.
Hiç orayı sevmem ben ya.
Sorma, ben de hiç sevmem.
Biz dört ortağız zaten.
Turizmciyiz biz. O arkadaş da Kızılderili. Amerika'dan geldi.
Öyle mi? Ciddi mi?
Ha. İç Anadolu kırsalından. Yok be abicim, şaka yapıyor arkadaş.
Ya ne bileyim saçlar, hani küpe müpe. Ya bir tüyün eksik.
<laughs> Bak ya bir tüyün eksikti. <laughs> Bak baba. <laughs> Lan.
Turizmciyiz dedikleri gibi. Turizm yani turist alır, turist veririz.
O zaman yabancı dil iyidir sizde.
Yani yes of course. I don't know please. A lot of money, enough.
Ha, yes tabii canım, yes yes.
Bu turist nereye götürür, turizm iyidir falan da nereye götürür, nereye getirirsiniz falan.
Ya işte ne bileyim, Dubai, Lübnan, Ibiza. Ya işte genelde doğu kültürü ya. Böyle oranın turisti daha fazla oluyor, oranın parası da çok oluyor. O yüzden yani biz de sürekli doğu kültürü çalışıyoruz.
Evet. <clears throat> Evet. Maç seyretmeyecek miyiz?
Seyrederiz.
Süreyya abi, içerisi hazır.
Buyurun geçelim.
Bak buyur.
Şansınız bol olsun.
Yürü lan son Mohikan, yürü. İç Anadolu kırsalındanmış. Lan nereden çıkıyor böyle şeylere?
Ibiza ne lan?
Ya işte ne bileyim öyle aklımda kalmış ya. Karılar kızlar. Ya yıllık izni alınca belki giderim ha.
Ben de Ukrayna'ya gideceğim.
Ben Antalya'ya giderim lan.
Konuşmayın lan. Fısır fısır.
Abi, biz de bahis oynayak mı ya? Bak herkes bahis oynuyor.
Bahisler kapanmıştır.
Al işte kapandı bahis ya.
Başla!
Bak var ya, şu ayı, şu küçüğü yer ha.
Abi. Abi. Bu bizim elemanlar nerede ya? Ne zaman alırız?
Şimdi alamayız lan. Baksana Feyzi'nin bahsettiği adamlar yok burada.
Fevzi! Fevzi! Bu bahsettiğin adamlar nerede la? Hanefi ile Kamil.
Bunlar bu akşam burada yoklar. Başka mekanda oluyorlar.
Ha.
Feyzi lan. Bizim o mekanı bulmamız lazım ha.
Amirim ayarlasa ayarlasa Süreyya abi ayarlar bu işi.
Ha gitti. Tamam, endişe edecek bir şey yok. Askerliğini sığ yer olarak yaptı.
Önemli bir şey yok değil mi?
Herif hastanelik aga.
Ya hallederiz.
Var mı lan? He? Var mı? Gelsin lan! He, var mı?
Ne böğürüyorsun lan dana? Kim dedi lan onu? Ben dedim ben, ne olacak? Senin lan ben!
Yok kardeş, tamam kardeş, tamam.
Lan sen nasıl konuş?
Sigorta yandı, yandı. Sen boş ver.
Lan ne sigortası ya lan senin?
Sakin ol lan!
Gel! Ben bununla dövüşeceğim.
Harun!
Ben bununla dövüşeceğim. Harun! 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 Ya! Harun!
Lisansı var mı lan o adamın?
Bilmiyorum abi.
Sen getirdin adamlarla. Nasıl bilmezsin?
Ben sakallı olanı tanıyorum, diğerini tanımıyorum ki.
Lan var ya, bunun altında bir iş çıkarsa harcarım seni. Harcarım.
Yok öyle bir şey abi. Bir pislik olsa adam niye maça çıksın?
Gaza geldi.
Ben senin kafan. Senin kafan.
Ne oldu ya?
Daha ne olacak oğlum lan? Adam iki böğürüyor diye hemen ortaya atlıyor. Sana ne oğlum? Sana ne lan?
Fena mı oldu lan işte? 2 dakikada döner gideriz. Hadi.
Lan bir sus lan! Kafanı senin. Kafanı. Ne oldu lan?
Herkes hazır. Bizim malı bekliyorlar.
Göreceksin şimdi. Hadi bakalım.
Bana bak lan, yenil tamam mı? Herif oynadı lan. Şaka lan şaka. Sana oynadım.
Ne kadar bastın lan? Ha? Ne kadar?
15, 15.
Lan hiçbir itibarın yok be. 15 mi basılır lan?
Cebimde o kadar vardı.
Amirim sen bastın mı?
Ha, bir sağ salim görelim. Ben basacağım sana bir oda.
Ha, şimdi bak. Herifin kroşesi çok iyi tamam mı? Böyle geliyorsun. Herifin böyle karaciğere karaciğere çalışıyorsun. Ulan var ya aslında ben çıkacaktım ki. Gel lan! Gel karaciğere çalış. Gel otur. Ah! Akciğer, gerizekalı.
Aşağı aşağı.
Ha, böbreklerine çalış ha. Vurunca herif sendeledi şöyle bir.
Muhakkak pankreasa da vur lan.
Ya ben yüzüne yüzüne vuracağım ya. Yüzüne yüzüne.
Kafaya kafaya vur.
Hazır mısınız?
Hazırım hazır.
Biz de size oynadık.
Vallahi.
Vallahi.
Ne kadar basın lan?
Birazcık bastırdık.
İyi tamam. Kazandığının yarısını alırım ha.
Tabii ki.
Tamam.
Hadi.
Ne böyle?
Lan! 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 Böbreklere çalış lan, böbreklere! Ya oğlum böyle karaciğere karaciğere acı yok lan, hadi lan! Karaciğere lan! Yürü lan! Hadi lan!
Oğlum herif çok sertmiş lan.
Hadi lan! Bu kadar yersen sert olur tabii, hadi lan!
Kelebek gibi uçarım ağzını yüzünü. Anladın mı lan?
Aferin lan. Gel. Gel.
Adama bak lan. Gelmiş bana ne galiba ha.
Abi bir ara ama fenaydı ha. Tam bizim önümüze yıktı ya seni.
He.
O zaman dedim ki tamam dedim yani.
Sonra nasıl ama diye. Çok yoruldum ben. Nasılım amirim? Ha?
Bana bak lan. Şşş. Kaldır kafanı da bana bak. Harun, bir daha benden habersiz böyle bir hikaye yaparsan senin ağzını yüzünü... Anladın mı lan bu kafan? Ha?
Anladım zaten. Vurdum bir şey yapmayın lan.
Ne oldu lan akbaba? Köşe mi oldun?
105 lira aldım lan. Bizim buzağı 1'e 7 verdi.
Vay.
Ha. Bu gece bendensiniz ha. Dibine kadar içiyoruz.
Ben veririm oğlum, bana güven.
Vallahi anlayacaklar diye ödüm koptu.
Kanıyor ya abi.
Boksörünüz de çok iyiymiş. Tebrikler.
Eyvallah.
Ha, biz onu sulak yerde büyüttük.
İyi bir dövüş izlettiniz bize. Teşekkür ederiz.
Sağ ol canım.
Umarım bir daha görüşürüz.
İnşallah.
Bu sizin.
Bu ne lan?
Maç yaptınız ya, kazandınız, payınız.
Eyvallah, sağ ol.
Bir daha dövüşmek isterseniz beni arayın yeter.
Kesin.
Yo o değil de burada kumar oynayacağımız bir yer var mı bizim?
He ya.
He. Ya endişelenme, kavga falan çıkartmayacağız biz. Ankara'ya gelmişiz işte, öyle tatlı tatlı oynayacağız ya.
Siz telefonunuzu bana bırakın, ben sizi haberdar ederim. Sonra bir dahaki maça da haber veririm.
Ha. Sen ver bakayım telefonunu. Ver. Ha işte bu benim telefonum. Çaldır, ben de senin telefonunu öğreneyim. Çaldır bakayım.
Olur hocam.
Ha tamam.
Ne oldu lan? Ne oldu ya?
Ne oluyor lan?
Abi beyin kanaması falan olabilir ya.
Kaldır, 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 kaldır.
Kaldır, kaldır, ayaklarını ayaklarını. Geç.
Ya yoruldum zaten. Şu vitesi bir boşa alalım da.
Çek onu.
Basit değil mi?
Ha. Aldın mı?
Aldım, tamam. Hayırdır sen niye böylesin abi ya? Fevzi öldü falan diye mi?
Adam göz göre göre gitti ya la. Herifi bir hastaneye bile götüremedik ha.
Çağırdık abi, her zaman oluyor dedi. Ne yapsaydık, döve döve mi götürseydik?
Şş. Belki Fevzi Erkan'ı öldürdü la.
Olabilir vallahi.
Ha. Erkan bunu dövüyor şimdi, tamam mı? Fevzi'yi öldürüyor. Ama adam hemen ölmüyor. O gece Fevzi gidiyor, tamam mı? Erkan'ı bıçaklıyor. Sonra Erkan zaten ölmüştü ya hani. O oluyor işte orada.
Tam şey yapamadım, anlayamadım o sonu da.
Bak. Şimdi Fevzi Erkan'ı öldürüyor ya.
Evet.
Ama ondan önce Erkan Fevzi'yi öldürmüş oluyor.
Tabii.
Şimdi katil maktul aynı zamanda. Aslında bir taraftan baktığın zaman da maktul katil.
Şey yapalım mı biz? Akbabuş'a gidelim mi abi? Muhabbete devam ederiz orada.
Canım. Sen ne yapacaksın lan? Evleneceksin mi o kadınla?
He.
Oğlum senin dilin lan.
Yok be abi, niye dedi şey yapsın? Ben yani evlilik güzel bir şey sonuçta, onu da deneyeyim dedim.
Lan sen evlilikten ne anlarsın be?
Ya ben bana uyacağını düşünüyorum açıkçası evliliğin. Şimdi bir insan vardır uymaz. Ya sana uymaz bana uyar ama.
Ha. Lan sen hayatında iki tane kadın gördün lan. Bunlardan bir tanesi Eda, o da sana yüz vermedi. Diğeri de o ne o işte Rus var ya hani Moldovyalı mı Ukraynalı mı ne? Rus.